Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda uzun zamandır ihtiyacım olan yaka mikrofonu Boya BY-M1 model yaka mikrofonunun kutu açılımını ve cihazın ses kalitesinin videolara ne kadar etki ettiğinin incelemesini hep birlikte yapacağız. Kutuyu açmaya başlamadan önce neden bu markayı tercih ettiğimi sizlerle kısaca paylaşmak istiyorum. YouTube'a videolarımı üretirken kullandığım kameram iPhone 11 Pro Max. Amatör olarak yaptığım için ve ev ortamında videoları çektiğim için bu cihazın daha iyi bir ses kalitesi sunabilmesi için telefonumu dönüştürücüyle birlikte mikrofona bağlayarak kullanmak istiyorum. Bunun en büyük artılarından biri hem herhangi bir akıllı telefona veya tablete aynı zamanda bilgisayara bağlayarak hızlı bir şekilde bizim ses kalitemizi artırmamıza yarıyor. Devam edecek olursak cihazın 6 metre kadar devasa bir uzunluğa sahip kablosu var. Dış ortamlarda da çekim yaparken bu benim için kullanım kolaylığı olarak artı puan sağlayacak. Cihaz genelde birçok YouTuber, vlogger tarafından kullanılmakta ve gerçekten fiyat performans ürünü olarak tercih edilmesi gereken en iyi ürün olarak değerlendirilebilir. Şimdi hadi hep birlikte kutuyu açmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, cihazın kutusunu açmaya başlarken birkaç şeye değinmek istiyorum. Hafif ve küçük bir kutuda gelmekte. Önünde cihazın görseliyle birlikte arkasında teknik özellikleri ve frekans aralıkları yazmakta. Web sitesi olarak Amazon.com üzerinden satın aldım ve Boya mikrofonu tek Türkiye distribütörü Kayalar firması tarafından gönderildiği belirtilmekte. Sıfır ürün. Şimdi hep birlikte açmaya başlıyoruz. Paketi açarken bizi ilk önce hafif deri tarzında güzel ve orijinal duran bir mikrofon çantası karşılamakta. Bu iyi bir izlenim oluşmasına sebep oldu benim için. Bunu paylaşabilirim sizlerle. Kutunun içerisinde devam ederken cihazın kullanım arayüzlerine neler olduğu ile alakalı bilgilendirme kitapçıkları mevcut. Buraya bırakalım. İçerisinden üretici firmanın adres bilgileri ve benzeri dokümanlar çıkıyor. Kutuyu da bir şekilde şuraya koyup deri çantamızdan emaneti çıkartmaya başlayalım.
Başta da söylediğim gibi bir hayli uzun bir kabloyla karşıladı cihaz bizi. Şöyle bırakıp kutunun içerisinde neler var onlara devam ediyorum. Dönüştürücü, mikrofon yakalığı ve mikrofonumuzun kılıfıyla birlikte bir adet de küçük bir LR44 dedikleri pil içerisinden çıkmakta. Bu da güzel bir detay. Kutunun içerisine devam ettiğimizde herhangi bir şey yok. İçine bakacak olursak içi güzel bir kumaşla örtülmüş. Çantayı doğrusu beğendim. Bu çantanın kalitesi hoşuma gitti. Fiyat olarak da 118 TL'ye Amazon kampanyasından satın aldığımı söylemek istiyorum. Devam ederken cihazın dokusunu paylaşmak istiyorum. Alüminyum bir dokuyla gelmekte. Şuradaki kamera ve smartphone özelliği kameraya bağladığımızda buraya, telefona bağladığımızda da bu şekilde açtığımızda bağlantı kullanılmaya başlıyor. Mikrofonumuzun ucu bu şekilde. Kablomuzun yine Boya markasının sticker'ıyla sarılmış. Bunu şu an açmayacağım. Bu şekilde kapatıyorum. Küçük poşeti de açtığımızda bizi karşılayan şey mikrofonumuzun yakamıza asmak için gelen askı aparatı, pil, mikrofonun kılıfı diyebiliriz. Bu şekilde. Bu da dönüştürücü adaptör olarak gelmekte. Şimdi mikrofonumuzun ses kalitesine ne kadar fark ettirdiğinin incelemesi için diğer bölüme geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yaka mikrofonu ve iPhone'un kendi üzerinde bulunan mikrofonunun seste ne kadar fark ettirdiğinin incelemesini video üzerinden göreceğiz. Şu anki ses kaydı iPhone'un kendi kamera ve mikrofonu üzerinden alınmakta.
Şu anki duyduğunuz ses kaydı sahip olduğum ve kullandığım mikrofondan tarafınıza iletilen ses kaydıdır. Bir önceki videoda iPhone'un kendi üzerindeki yerleşik mikrofonunun, şu anki videoda ise yaka mikrofonunun ses kalitesinin farklılığını duymaktasınız.
Dostlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Şu anki bu ses kaydı iPhone üzerinde yerleşik olan mikrofon tarafından iletilmektedir.
Dostlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Şu anki bu ses kaydı göğsümde takılı olan yaka mikrofon tarafından alınmaktadır. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş videoyu toparlamak gerekirse bu video içerisinde Apple iPhone'un üzerinde bulunan yerleşik mikrofonla Boya'nın üretmiş olduğu yaka mikrofonunun ses kalitesine ne kadar fark ettirdiğini göstermek istedim. Bunun sunumunu sizlere yapmak istedim. Karşılaştırmayı izlediniz ve bir algınız oluşmuştur. Ben 118 TL'lik bir ürünün bu kadar iyi bir performans verebileceğini düşünmüyordum doğrusu. Benden Boya hem kalitesiyle hem de şu güzel çantasıyla birlikte geçer not aldı. Sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlara bırakabilirseniz birlikte tartışıp daha detaylı incelemeler yapmaya çalışırız. Videoyu izlediğiniz için ve kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ederim. Hepiniz hoşça kalın.